Bakalım neymiş. Oo. Şeyli boss. Eyvah eyvah, bu neymiş ya. Sinner çok hızlısın. Ya yanlış yaptık ya. Yanlış yaptık.
Ублюдок, мать твою! А ну иди сюда, говно собачье! Решил ко мне лезть?
Hızlı bu boss.
Ты засранец вонючий, мать твою, а? Ну иди сюда, попробуй меня трахнуть, я тебя сам трахну!
Kolay kolay, çok zor değil.
Ублюдок, анонист чертов!
Canı falan bayağı gidiyor.
Будь ты проклят!
Biraz hızlı sadece. Alışmak lazım.
Иди, идиот, трахать тебя и всю семью!
Birkaç kere ölelim.
Говно собачье, жлоб вонючий! Дерьмо, сука, падла, иди сюда, мерзавец! Негодяй, гад, иди сюда, ты говно! Жопа!
İlla o bir taneyi basacağız yani. İlla bir Estus gidecek. Zaten Estus'u basamıyorsun ki boss'ta ya. Boss çok hızlı bu boss'ta. Dur bakalım ne olacak. Bunun gelip gitmesi de ne kadar uzun sürüyor. Diğer boss'larda sıkılmadım ama bunda öldükçe sıkılacağım. Sırf şu olaydan dolayı. Şunu bekliyorsun ya. Aşağı bir bonfire verselermiş. İnşallah şu diğeri vurmaz. İnşallah şeyi alabilirim. Soul'ları alabilirim geri ya. Bazen basamıyorum shift sağ sol tıka. D S bu zor oyun. Yok, zorlukla alakası yok onun ya.
Bak zorluk. Bunun da zorlukla alakası yok bu arada. Adam boss nereye vurdu? Bak nereye vuruyor? Nasıl hasarım gitti? Ay erken. Oğlum çok vuruyorsun, dur. Sinner ne günah işledin sen? Günahların seni güçlendirmiş galiba. Siktir git, yaklaşamıyoruz ki. Sinner durur musun? Oğlum göremedim lan. Dur dur olacak. Biraz biraz hızlı. Sadece biraz seri ona alışmak gerek. Diğerleri kadar hantal değil. Olacak, bir dahakine olacak. Yayında gözükmüyor mu? <laughs> Dur o zaman. Gösteririz şimdi. Ben de zor görüyorum da. Buradan hasar yemeden gitmek zor bu arada ha. Harbiden zor. Ok attıkları için zor. Yani yanıma yardımcı alsam aslında rahat keserim de. İnsan olsam mı? Bir dahakine insan olayım da yardımcı var mı ona bir bakayım.
Girer girmez de Estus'u içmeyeceğim bu sefer. Biraz hasar yiyelim ondan sonra. Çok hızlı ya. Lan dur bismillah. Şey için ölüyordum ya. Almıyor abi. Yani şeyle basmıyor. Mouse klavyeyle basamıyorsun. Şunu almak için nasıl can hasar yedim. Bir tuş yapmadıkları. Ayda böyle yaparsan olmaz ama oğlum vuramıyoruz ki. Oo. Onu çok uzağa vurdun ha. Oğlum nereye saplıyorsun sen anlamadım ki. Çok uzağa vuruyor amına. Bunun kılıcını verin bana da. Ya illa içeceğim bunu. İlla içeceğiz. Tamam tamam. Sakın. Sakın sakın sakın. Allah. Olacak olacak. Olacak olacak. Üf be. Heh oldu işte bu. Şerefsiz seni. Güzel vuruyor. Great Soul Embrace. Büyük soul'lardan ha. Kaç K? on onu satayım, elli yedi K verdi. otuz kırk K falan verdi galiba en az. Güzel güzel.